Bilgisayar programı yazan Burak, programı şu şekilde kullanılmaktadır. Bir doğal sayı yazılıyor, girilen sayı ile n kare sayısı çarpılıyor ve sonuç m doğal sayısının küpüne eşitleniyor. Girilen sayı için ekrana m ve n doğal sayıların en küçük değerlerinin toplamı yazılmakta. Abbas ekrana 600 yazmış. Biz de hemen sağ tarafta yerleştirdik. 600 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. İçerisinde bir tane 3 çarpanımız var. 3 üzeri 1. 3'e böldüğümüz zaman sayımız 200. 200 sayısında 5'e böldük. 40. Tekrar 5'e bölüyorum. 2'nin kübü çarpı 5 üzeri 2 eşittir. Pardon, arada bir n kare çarpanımız var. Bu ifade m'nin kübüne eşitlenmiş. Eşitliğin sağ tarafında m küp olduğuna göre eşitliğin sol tarafında da yine küpler oluşmalı. Dolayısıyla 2'nin kübünü tamamlamama gerek yok. 3 üzeri 1 ifadesini tamamlayabilmek için n kare ile tamamlıyorum. Dikkat ediyorum. Çift kuvvetle tamamlayacağım. Dolayısıyla bir tane n kare için 3'ün karesini yerleştirdik. 5'in karesi yine 3'e tamamlamak için 5 ile çarpmam lazım. Fakat n kare bu şekilde yazılamaz. Dolayısıyla kuvveti 6'ya tamamlıyorum. Yani 5 üzeri 4 ile çarpıyorum. Çarpım sonucuna baktık. 2'nin kübü çarpı 3'ün kübü çarpı 5 üzeri 6. Bu ifade de m'nin kübünü oluştursun. Tamamlanan sayı için kuvvetleri 3'e bölmem yeterli. M dediğimiz sayı 2 çarpı 3 çarpı 5'in karesinden oluştu. N dediğim sayı yani tamamlayan kuvvetleri 2'ye bölüyorum. 3 çarpı 5'in karesinden oluştu. Sonuca bakalım. 2 çarpı 3 6, 5'in karesiyle çarptım 150. M dediğimiz sayı 150 olmalı. N dediğim sayı 3 çarpı 5'in karesinden 75. M ve N'nin toplamlarını ekrana yazıyoruz. 225 ekrana yazılacak olan sayıdır.